Can bula cananını, bayram o bayram ola. Kul bula sultanını, bayram o bayram ola. Hüznü keder def ola, dilde hicap ref ola. Cümle günah af ola, bayram o bayram ola. Mevla bizi af ede, gör ne güzel id ola. Cürmü hatalar gide, bayram o bayram ola. Feyzi muhabbeti hak, nuri hidayet siyak. Cenneti a'lâ durak, bayram o bayram ola. Hakk'ı seven merd şir, kalbi olur müstenir. Allah ona destigir, bayram o bayram ola. El tuta kitabını, dil tuta hitabını, can tuta şitabını, bayram o bayram ola. Mevla'yı candan seven, rızayı Hakk'a eren, lütfi hüdaya güven, bayram o bayram ola. Hakk'ı seven dil can, aşkı eden heyecan, fethola babı cinan, bayram o bayram ola. Ganiler ede kerem, ref ola derdi verem, sahi ola muhterem, bayram o bayram ola. Nuri hidayet dola, dilde hidayet bula, Nasırın Allah ola, bayram o bayram ola. Tevhide de zevk ile, Hakk'ı seve şevk ile, tasdik inerse dile, bayram o bayram ola. Dildeki Rahman ola, dertlere derman ola, azade ferman ola, bayram o bayram ola. Lütfiye lütfu kerem, dahili babı harem, daima Allah direm, bayram o bayram ola.
Bayramınız mübarek olsun.